Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle hangi oyuna girsek bilemiyorum. Ama bakalım oldu mu arkadaşlar? Hmm. Hı. Bugün sizlerle Prison Life oynayacağız. Prison Life'ı biliyorsunuzdur. Çünkü çoğu insan Prison Life'ı biliyor. Bir de özellikle değişik bir hırsız olma çeşidi var. Ben ilk onu yapacağım. Hmm. Arkadaşlar suçlu olabiliriz. Ama tabii yalnız arabayla. Aslında arkadaşlar bu oyun biraz fena olacak. Arkadaşlar yok, birisi garajımı kapattı sandım da yok, kapatmamış. Arkadaşlar bakın başlıyoruz. Tabii. Arkadaşlar ilk aşama araba, arabayla birlikte suçlular merkezine erişmek. Suçlular merkezinde bu sefer suçlu olabileceğiz. Ama bir tutuklanırsak mahkumların yerine gideceğiz. Oradan mahkumca kaçacağız da e, mahkumca kaçmak yerine tekrar eğer polisler grubunda yer varsa polisler grubuna ekleneceğiz. Ama tabii burada her bir takım sınırlı. Ama tabii suçlular, mahkumlar sınırsız. Ama polisler sınırlı. Tamam. Artık kaçtık sayılırız. Ama tabii sakın dışarıdaki reset çekmeyin yoksa e, karakola dönüyorsunuz, yani hapishaneye. Ha, arkadaşlar burada oyunun sesini açmayı unutmuşum. Tamam. Arkadaşlar bu arada içeride birisi belirlenirse kötü zamana geldik demektir. Oradan arabayı park edebildiğimiz kadar yakına park edeceğiz. Koşun abi. Koşun abi. Koşun. Koşun. Olduk. Arkadaşlar artık bizim adımız suçlu. Bakın suçlular yazıyor.
Arkadaşlar sanki birisi bana acı çekmeye çalıştı. Yani iyi gördüm. Bakın A K aldık. Sırada Remington. Arkadaşlar bakın bu pompalı diyorum ben. Ama pompalı değil. Arkadaşlar bakın karakterim böyleydi. Aklım çok güzel değil mi? Takma ise Harika Hacker. Arkadaşlar beni kendimi tanıttım. Tanıttım diye hatırlıyorum. Evet tanıtmıştım. Neyse şimdi oyundan bahsedelim. Oyunun eğlencesini bozmayalım. Arkadaşlar bir de oyunda arabaların açık farı yok. Ama tabi yani gece ve gündüz var. Gece oldukları, gece olduğu zaman dışarıda olursanız kötü zaman anlamında. Çünkü gece neleri şey yapmak çok zor oluyor. Arkadaşlar bakın da içeriye girmek için kart lazım değil. Ama tabii hani oradan sonraki kapı için kart lazım olacak. Tabii bakın arkadaşlar bu aşama için kart lazım yok. Arkadaşlar burada ben polis arabalarını çok seviyorum ama ne yazık ki lambaları yanmıyor. Arkadaşlar sanırım kötü zamandayız. Yok. Arkadaşlar şeymiş bunlar. Ama yandık. Kapıyı açıyorum arkadaşlar. Çocuk da içeri. Hmm, nasıl? Tamam. Arkadaşlar savaşa hazırlanalım. Arkadaşlar bir de akşam oluyor. Orada bir polis sokmuş. Arkadaşlar bu arada bu tabancalar ancak böyle toplayınca taramalı oluyor. Taramalı hale geliyor. Tabi birisinin karta ihtiyacı var. Akşam yemeğindeyiz. Arkadaşlar burada bayılırsanız artık sonunuz geldi demek.
Arkadaşlar tabancanın sesi çok şey değil mi? Arkadaşlar içeri girmek için biraz sabredeceğiz. Ya açın şu kapıyı. Kim geldi bakın? Kim geldi? Kim geldi abi? Kim kime? Kim kime geldi? Arkadaşlar kim? Ya oğlum kapıyı açın diyorum kapıyı. Adamlar da bir ahmak ha. Hmm, çocuğun da mı kartı var? Kapı, kartın var ya abi. Hadi korkak polisler. Korkak polisler korkak. Arkadaşlar polislerden çok az vermiş ya. Ya abi kapıyı, kapıyı açın. Kapıyı aç. Anahtar var mı oğlum? Kaç abi kaç. Öldüm. Ya kim? Aha pompalıyla öldürdüler. Lanet olsun. Ha sabah yedi mi? Tamam o zaman iyi. Tabancaları unuttum. Arkadaşlar bence Prison Life'a girmeyelim. Çok eğlenceli değilmiş ya. Şeye girelim mi? Murder Party. Hemen arkadaşlar Murder Party'ye girelim. Tamam. Murder Party'ye girdik. Arkadaşlar gün şuradan para verirler muhtemelen. Biliyorum. Tamam. Katil Şerif tarafından öldürüldü diyor. Acaba aynı şey hala var mı? Aa. Arkadaşlar maskeler varmış. Tamam o zaman. O zaman bekleme sırası. O kadar fazla. Arkadaşlar ya da Arkadaşlar ya da bir şey satın alabiliriz. Arkadaşlar. Başlıyoruz. Hacker. Hacker. Arkadaşlar. Hacker, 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 hacker. Biliyor musunuz arkadaşlar? Sanırım ses katil burada.
Arkadaşlar kaçın. Avcı. Biliyor musun arkadaşlar, katil burada. Katil burada. Kaçsak iyi olacak. Tamam arkadaşlar, burada güvenliyiz. Katil buraya gelirse bittik demek. Arkadaşlar eklememiz lazım. Arkadaşlar birazdan ışınlanacağım. Işınlanmasam. Yes! Hackerlar içeri girdi. Yes! Yes! Arkadaşlar bakın ben varım. Tat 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 tat. Arkadaşlar bir de ne yapalım biliyor musunuz? Parti! Masum mu? Arkadaşlar masum olmak çok sıkıcı, onu söyleyeyim. Masum olursanız eh, diyebilirsiniz. Ben bile blah diyorum ama tabii ölmemeye çalışsanız iyi olur. Ki masumların da bir görevi var, hayatta kalmak. Aa, şerifim çocuk. Beni öldürürse biterim abi. Kim öldürdü? Öldüm. Oo, katil şey de öldü. Hadi. Bir tek parti planlayıcısı kaldı. Yani meslek olarak parti planlayıcısı kaldı. Eğer masum da öldürebilirse kazanır. Arkadaşlar birazcık şey yapacak. O sırada biz dans edelim mi?
Arkadaşlar dans biliyor musunuz? Bu dansı çok seviyorum. Aslında dört Robux'um oldu. Aslında bu dans otuz Robux, pardon arkadaşlar. Aslında bu dans otuz Robux ve çok güzel bir dans. otuz Robux'u harcayarak bu dansı alabilirsiniz. Adı Monkey. Arkadaşlar bakın hacker oldum ve Harika Hacker programında kazandım. Arkadaşlar bu da bıçağım da bu. Çok güzel değil mi? Hacker Slayer, hacker, hacker, hacker. Ana masum ölmüş arkadaşlar. Eğer eğer parti planlayıcıyı da öldürebilirse katil kazanıyor. Mesela Murderer'ın kazanmasını mı istiyorsunuz? Kat ne yapıyorsun oğlum? Çocuk musun? Mal mısın oğlum? O geldi arkadaşlar. Tamamen. Ya. Hayatta kalanlar kaçtı yazıyor. Tamam arkadaşlar, bir tane daha dans. Arkadaşlar bir tane daha dansımız var. Arkadaşlar diğer emotemlerim neydi? Bakalım neyiz? Arkadaşlar bu arada Hacker Slayer biraz korkutucu olabiliyor. Öldürmek başarısız oldu arkadaşlar. Yap, ne yapıyorsun çocuk? Şerif öldü. Tamam ya, yenildik. Neyse. En azından bir tane şerif öldü. Yani arkadaşlar ben genelde öldürmeyi biraz zor yapabiliyorum. Tat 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 tat. Az önce hacker olarak kazandım hem de Harika Hacker programında. Ya ya. Hadi laboratuvar olsun hadi.
Hadi düşün abiler düşün. Ne avlı nefret ediyorum. Avcı olmak iğrenç, avcı çocuk. Arkadaşlar bu arada elimizde hiçbir şey yokken gezelim. Ölenlerin şeylerini alabiliyoruz ama tabii bunun için iki şansımız olacak. Bir tane katil var. Katil ölürse oyun, oyun bitiyor. Oh, hadi bakalım hadi. Allah'tan öldürdüler. Arkadaşlar biliyor musunuz? Avcı olmak iğrenç bir şey. Avcı ve masum. Onların hiç, onların hepsi iğrenç şeyler. Arkadaşlar bu arada bende bu maske de var. Ama tabii şuradaki canavar maskesi yok. Burada Slayer'ın bu kısmı biraz korkutucu oluyor. Ne iş? Parti planlayıcısı olmaktan nefret ediyorum. Özellikle parti planlayıcısı da iğrenç bir şey. Bu sefer şerife ya da katil olmak istersiniz hep. Eh, çünkü zaten parti planlayıcısıymış. Şurada da biri vardı. Ana çok... Ya çocuk mu beni? Şerif mi beni öldürdü? Ana çocuk beni öldürmüş. He çıkar. Başka katil katil. Oha. Hadi bakalım. Arkadaşlar orada ben bu dansı çok iyi biliyorum. Ben bu dansı çok seviyorum arkadaşlar ya. Aslında ben bu dansı Mehmet Kerem diye bir arkadaşımdan gördüm. Çok güzel değil mi? Almak isterseniz otuz Robux harcamanız yeter. Haydi bakalım. Tut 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 tut. Takım cinayeti. Takım cinayeti. Kim öldürdü beni? Şerif mi? Anlamadım.
Annem çocuk beni öldürmüş. Birisi katil olsun abi. Hadi katilcik. Arkadaşlar yeni kutu açalım mı diye dersiniz yoksa açmayalım mı diyorsunuz? Arkadaşlar yeni kutu açalım. Yani kutu açmak şans, tek şansımız sayılır. Bu arada şansa ne çıkarsa diye oluyor. Tamam arkadaşlar, bundan arkadaşlar biliyor musun? Bundan çıkmasını istiyorum. Arkadaşlar biliyor musunuz? Bir tane takımı okumuyorum. <laughs> Çok bir şey gelmedi. Yap. Arkadaşlar neyse farklı bir oyuna girelim ya. İki tane katil varmış abi. Arkadaşlar iki tane katil olduğunu gördük. Birazcık şey oynayalım mı? Neydi? Brookhaven. Brookhaven'da ne olalım? Eğer polis varsa suçlu oluruz. Brookhaven. Arkadaşlar burada yeni güncellemeyi şuradan okuyabilirsiniz. Hı, arkadaşlar. Ha, sanırım oradan bize dediği şeyi anladım. Şurada bir yerdeydi. <laughs> Arkadaşlar bakın çocuk bisikleti sürüyorum. Küçük oldu değil mi? Hem de dört tekerlekliymiş. Atla bineyim.
Bir şeyler sanırım yukarıdaydı. Müzeyum. Müzeyum, müzeyum. Benim arabam müzeyum yukarı. Şurada, şurada silah satıcısı falan vardı. Ama şeye çevirmişler telefon diyor. Arkadaşlar ben, ben kendime buradan telefon alayım. Şuradan da bilgisayar alayım. Tamam. Tamam, şimdi müzeye bakalım. Arkadaşlar bu arada müzeyim kaydedersem bu arabayı kastediyordu. Karşı taraftakine bakalım. Arkadaşlar bu arada bu araba gerçekte elektrikli. Yani elektrikli araba. Arkadaşlar biliyor musunuz? Burada olduğuna hiç inanmıyorum. Ama sanki görmüşüm. Restoran derken de orayı gösteriyor. Restaurant. Arkadaşlar bu şey diyeceğim. Şurada ne yazıyor? Çocuğun mezarlıkta ne işi var acaba? Biliyor musunuz arkadaşlar çocuklar? Çocukların derdi ne? Ben sizi takip edeceğim. Oha. Krala selam duruyor yazıyordu. Arkadaşlar biliyor musunuz? Durun bir saniye. Arkadaşlar buna bakın.
Çocuk kapısını kıyafetim girmiş, anlayamadım. Yok, hiçbir şey yapmamış. Arkadaşlar sanırım Kralı Selamdır bir YouTuber'dı, hatırlamıyorum. Arkadaşlar onu sinsi bir şekilde takip edelim. Acaba orada Kralı Selamdır yazıyor mu? Yok, bu tır değilmiş. Değil, nereye gidiyor, takip edelim. Sonuçta biz ajan. Arkadaşlar önce bu bölümde bırakıyorum da tırcı olalım. Durun arkadaşlar, bir şeyler yapacağım. Yok. Yok çocuğum. Hatta kargocu olalım ya. Zaten bu kargocu tırı. Kargo teslimatı. Arkadaşlar şeyde kutu var mıydı? Arkadaşlar orada kargocu olmayalım ya. Arkadaşlar bu motorla biraz gezelim mi?
Arkadaşlar. Ya çocuk ne yapıyor? Sen nesin? Bilmiyorum, şunun arabanın içine bakabilseydim. O çocuğum. Çocuk arabadan atladı. Neymiş acaba? Neyse abi. Arkadaşlar hadi onun devam edelim. Arkadaşlar paraşütten atlayalım mı?
Evet. Hadi bakalım.
Hadi bakalım paraşütten. Atlayalım, koşun, koşun, koşun. Hackerlık. Allah uçmayın. Arkadaşlar hiç zıpladığım olmadı gerçekten. Hem de hiç. Bu çocuk kim? Arkadaşlar e, bugünlük benden bu kadar olsun. Görüşürüz. Sonraki sonraki videolarım için beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi, haydi görüşürüz arkadaşlar.